İyi ki doğdun anne.
Anne.
İyi ki doğdun anne.
Anne. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Sen üfle istersen. Rüzgar üfledi.
İyi ki doğdun <laughs> anne. Fotoğrafını çek de.
Hı, hı,
Dur dur resmini çekeyim, ben de çekeyim.
Teşekkür ederim.
Uğraştırdık seni de ama teşekkür ederiz.
hı.
Dur.
Teşekkürler.
Ben de yanına gideyim, beni de çek.
Ne?
Üflüyorum.
Bir.
Gel.
Hatta siz çeker misiniz bize gitmeden? Senin tatlın nereden gelmemiş?
Eriyecek şimdi.
Erimez erimez. Yamuk bile güzel değil.
E, üfleyemeyecekmiş bakalım.
Kaldırayım şalımı.
Senin tatlıyı getirmeye gitti çocuk.
Dursun mu? Şalım dursun mu? Çek bir tane böyle.
Kaldır kaldır onu.
Evet, San Sebastian da geldi.
Kaldırayım.
Aynen.
<laughs> San Sebastian'ı kim istedi?
Şunu vereyim.
Evet, biz çekiliyoruz şu an. <laughs> Ben de gittim.
Yaklaş. Bırak telefonu sen de çocuğu.